Bas. Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. İsmim Hacı İbrahim Mutlu. Nerede miyiz? Evet, muhteşem bir yerdeyiz. Rahmetlik Ankara'nın manevi liderlerinden Emin Hocam'ın dergahındayız. Bu neden çekiyoruz burayı? Şimdi anlatacağım size. Şöyle Evet sevgili dostlar, e, burası Emin Hocam'ın dergahı. Burada günlük şöyle Sayın Hocam bir görüştürelim, şöyle yaklaştıralım.
Buyurun.
Evet Sayın Hocam, Allah razı olsun. E, buranın kendini ömrünü vakfetmiş ve her gün e, burada çorba dağıtılıyor.
Buyurun anacığım.
Bir soracağız şimdi.
Evet.
E, selamun aleyküm şey.
Aleykümselam, hoş geldin Hacı abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hacı abi. Tamam, geliyorum biraz. Buyurun.
Burada ne yapıyorsunuz şu anda?
Evet. Burada her gün Hacı Bayram Veli Efendimizin geleneği olan çorbayı dağıtıyoruz. Hacı Bayram Veli Efendimiz bu dergahlarını kurduğu günden itibaren çorba kaynatmış. Burada gelen misafirlerine, meczuplara, garip kurabaya çorba dağıtılmış. Emin Hocam da o geleneği devam ettiriyordu.
Evet.
Biz o geleneği devam ettiriyoruz.
Günde kaç kişiye çorba veriyorsunuz efendim?
Günde e, yaklaşık beş yüz kişiye, Cuma günü artıyor tabi bu sayı. Bir de ekmek dağıtıyoruz. altı yüz tane, günde yedi yüz tane ekmek dağıtıyoruz.
altı yüz ekmek dağıtıyorsunuz.
Bu da e, bir de yetim öksüzlere, yaşlılara da süt dağıtıyoruz.
Evet, sizi de ben içiyorum.
Bu, evet.
Peygam- bu Peygamber Efendimiz'in sünneti değil mi?
Peygamberimiz sünneti. Özellikle Miraç Kandili'nde de, Mevlid Kandili'nde de Osmanlı süt dağıtmış. Biz de o günlerde Büyük Selahattin camilerinde, ilçelerde, illerde, Kur'an kurslarında süt dağıtılmasını teşvik ediyoruz ve dağıtıyoruz. Ee, inşallah bu çorba da burada kıyamet sabahına kadar dağılır. Aynı zamanda bunu et suyuyla yapıyoruz. Mercimek. Bütün bakliyatlar var.
Evet.
Et var bunun içinde. Ee, ve çok bereketli oluyor. Cuma günleri biz de şaşırıyoruz. Böyle bayağı bir kalabalık oluyor. Ekmek de Adem Aleyhisselam'ın sünneti.
Öyle mi? Aydın.
Ekmek tabii ekmek ilk dünyaya geldiğinde alimler öyle diyor.
Hmm.
Ee, buğdayla buğday ekmiş. Ee, ekmek olmadan biliyorsunuz karın doymuyor. Ekmek, bu çorba insanı doyuruyor.
Evet.
Biz burada yani hiç kimseyi ayırmıyoruz. Bazen ufak sarhoşlar geliyor bazen.
Zenginiydi, fakiriydi, kim geldiyse burada veriyor.
Hani hocam hoş geldiniz.
Öyle mi? Evet, sevgili
İbanınız değişmedi değil mi?
Yok, değişmedi.
dostlar, Emin Hocam'ın dergahı, her namazdan sonra uğrarsanız buradaki Emin Hocam'ın kendi hana has yapmış olduğu bir çayı var, onu içersiniz.
Şey göndereceğim mi?
E, biberli bir ekmeği var, onu yersiniz. Cuma günleri de esmer ekmek yersiniz. Mutlaka bu dergaha bir uğrayın ve bu dergahtan çıkarken manevi olarak huzur bularak çıkacaksınız.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun, bizi izlemeye devam edin efendim.
Eyvallah.